Herkese merhaba arkadaşlar. Didim Akyeniköy Seyrantepe'deyiz. Seyrantepe'nin en güzel villasını tanıtmaya geldim size. Hatta en özel villasını tanıtmaya geldim size. Muhteşem bir villa izleyeceksiniz. Baştan aşağı kendine özel yapılmış harika bir villa. Taş bir villa. 5 tane odamız var. Çok geniş bir salonumuz var. Bahçemiz mükemmel. Gördüğünüz gibi taş kaplama değil arkadaşlar. Taş bir villa izleyeceksiniz. Çok başka yapılmış bir villa. Gerçekten şu an bu bölgede gördüğüm en iyi villa. Hatta bu bölgeyi demeyelim de genel olarak Ege'de emsallerine baktığımızda en iyilerinden bir tanesi. Muhteşem bir villa. İki farklı girişimiz var. Bir tanesi yaya girişi, bir tanesi de araç girişimiz. Otomatik açılır bir kapımız mevcut. Hemen şöyle eve girmeden önce bahçeyi bir gezelim. Havuz arka tarafta. Biraz hızlı gezeceğiz çünkü video çok uzun olacak. İçeride 5 tane odamız var. Kış bahçemiz var. Çok başka bir ev arkadaşlar. Gerçekten çok başka bir ev. Zaten dış cephesinden de belli oluyor. Görüyorsunuz. Drone'umuz da geldi bu arada. Drone görüntülerini de araya serpiştireceğiz. Ön tarafta böyle güzel bir meyve ağaçlarından oluşan bahçe alanımız var. Şöyle gösterelim. Burada bir kulübemiz var. Eğer evcil bir hayvanınız varsa da bu ev tam size göre. Şu cepheden gösterebiliyor muyuz şuradan? Bak şuradan gösterebilirsen, tam şu köşeden bir geçebilirsen oraya muhteşem gözüküyor. Aslında evin her detayı muhteşem ama tabii bizim bunu bu videoya sığdırma ihtimalimiz zor gibi. Fiyatını söyleyelim. Fiyatımız 17 milyon TL arkadaşlar. Fiyatını söylemeyi unuttuk. 17 milyon TL'ye sahip olabileceğiniz muhteşem bir villa. 600 metrekare arsa içerisinde 5 tane odamız var. Kış bahçemiz var. Full eşyalı satılık. Gerçekten bambaşka bir villa. İzleyince ne demek istediğimi siz de anlayacaksınız. Şimdi araç park yerinin üstünü kapattırmışlar. Güzel olmuş. Burada bir depo alanımız var. Arka tarafta da birkaç tane depo alanımız var. Onları da göstereceğiz. Klima sistemi hazır, alarm sistemi, güvenlik kamerası, bunların tamamı yapılmış bu evde. Özel bir villa dedim ya. Şimdi zaten bunlar her evde olması gereken şeyler ama burada bambaşka şeyler yapılmış. Seyrantepe Didim merkeze 15-16 kilometre. En yakın sahile de 5-6 kilometre. Fevzi Paşa sahiline 5-6 kilometre mesafede. Bu bölge doğanın içerisinde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her tarafımız çam ormanları, oksijeni bol, havası bol. Gerçekten güzel bir yer. Böyle bir yeşil alan yapılmış. Hemen şöyle bir havuz kısmına geçelim. Burada depomuz var. Artı bahçede bir lavabomuz var. Çok güzel bir havuzumuz var. Çok da güzel güneş alıyor bu arada. Şuradan gösterir misin evi? Gitme bak ben. Bu açıyı da çok sevdim. Ev gerçekten bambaşka bir ev. Kiremit bir çatı. Yukarıda şimdi tek kat gibi düşünün. Üst tarafı ayrı bir iki oda yapılmış. Merdivenle ayrı bir çıkışı var oranın. Yani misafirleriniz geldiğinde de burada rahat rahat hareket edebileceği alanlara sahip. Çok geniş L şeklinde bir havuzumuz var. Şezlong alanları hemen havuzun yan tarafına yerleştirilmiş. Burada bir barbekü alanımız var. Hepsini tek tek gezeceğiz. Erdem'in Konağı, villanın adı. Erdem'in Konağı arkadaşlar. Gerçekten konak gibi bir villa. İşte böyle özel yapım evler lazım.
Yani Ege'de böyle evler görmek istiyoruz. Yani nasıl yapılırsa yapılsın şu ev bence bu fiyatı hak ediyor arkadaşlar. Sonuç olarak siz de videonun sonunda görüşlerinizi yazabilirsiniz ama benim gezdiğim en iyi villalardan bir tanesi şu ana kadar. Bu villayı alalım Akbük'te ya da Alaçatı'da, Bodrum'da herhangi bir mevkide herhangi bir konuma yerleştirelim. Bu fiyatın 2 katını, 3 katını isteriz. Hemen şöyle barbekü alanına bir bakalım. Burada bir barbekü alanımız var. Evin her yerinde depolama alanımız var. Yani kış bahçesinin alt kısmı da, evin alt kısmı da yerden yükseltilmiş. Bu sayede yerle arasında, yani toprakla arasında mesafe olduğu için rutubet nem alma oranı da ihtimali de ortadan tamamen kalkmış. Çok güzel bir görüntümüz var. Bahçe alanımız burada geniş. İstediğiniz gibi bahçe alanlarını değerlendirebilirsiniz. Böyle devam edelim. Kesmeden videoyu hemen ön taraftan giriş yapalım. Havuz çok güzel bu arada. Fenerbahçeli miymiş acaba? Lacivert ve sarı seramikler kullanılmış. Tabi havuzun bir temizliğe ihtiyacı var. Burada bir basket potası yerleştirmişler. Duvarın üstünde ortalama 1,5 metre kadar yine çimçitlerle tamamen yükseltmişler. Bunlar tabii ki hoş olmuş. Evde aslında bir eksik yok. Siz gelip direkt taşınacaksınız bu eve. Masrafınız da olmayacak. Sadece bir tapu masrafınız olacak. Geleceksiniz, çantanızı alıp gireceksiniz. Bir temizliği yapılacak siz gelmeden önce. Şöyle gösterelim. Bak şu taşın yapısını görüyor musun? Bak taşı görüyor musun? O kadar güzel ki taş kaplama değil arkadaşlar. Taştan yapmışlar. Ön duvarı tamamen komple ve bu içeride de gözüküyor. Büyük büyük taşlardan bahsediyorum. Dayanıklı güzel bir ev. Şimdi giriş kısmımız böyle bir 7-8 basamakla giriş kısmına ulaşıyorsunuz. Yani bizim vestiyer alanı olarak tabir edebileceğimiz bir alana ulaşıyorsunuz. Tabi burada da bir ayrı oturma yeri yapılmış. Komple dolap yapılmış ki burayı vestiyer olarak kullanıyorsunuz. Camla da kapatılmış. Sürgülü pencereler bunlar ve dışarıdan içerisi gözükmeyecek türde pencereler. Bu sayede daha rahat olmuş. Giriş kısmında da misafiriniz geldiğinde beklemesi gerekiyorsa burada bekletebiliyorsunuz. Devamında güzel bir çelik kapımız var. Tabi sineklikler yine yapılmış. Çelik kapı direkt salon mutfağı açılıyor. Ve dışarıda gördüğümüz o bombeli yapı şöminenin yapısı. Orada söylemeyi unuttum ama burada zaten direkt anlamışsınızdır. Çok güzel bir taş estetiği var arkadaşlar ve evin ruhu var diyelim, değil mi? Evin bir ruhu var. Gerçekten böyle gittiğimizde evin size sıcak gelmesi gerekiyor. Bu ev bana çok sıcak geldi. Gerçekten çok sıcak geldi. Tam böyle aradığım yazlık ya da işte düşündüğüm, kafamda kurguladığım yazlık türünde bir villa arkadaşlar sonuç olarak burası. Hemen şu kapıyı kapatalım. L şeklinde güzel bir koltuk yerleştirmişler. Çok güzel bir ada mutfağımız var. Burada harika bir şömine. Şöminenin yan tarafında bir televizyon ünitesi. Panjurlu sistem. Camların tamamı. Mutfak kısmıyla salon kısmını şöyle ahşap, aslında buradaki kolonu da gizlemişler. Tamamen ayırmışlar. Bak çok hoş olmamış mı? Şimdi diyeceksiniz ki klima yok. Var aslında klimamız. Gösterelim mi? Bakın burada Split klima diye tabir ettiğimiz otel tipi klimalar mevcut ki bunların tamamı normal klimaların çok çok daha fazlası fiyat olarak baktığımızda. Güzel L şeklinde bir mutfak alanımız var. Ortada harika bir ada mutfak yapılmış. Ön tarafına da 6 tane sandalye yerleştirilmiş. Zemin tamamen laminat ve odaların tamamı bu katta. Birazdan bakacağız. İki odada merdivenle ayrı çıkılıyor. Kış bahçesi kısmından çıkılıyor. Orası da tamamen başka bir yaşam alanı haline gelmiş. Ama şu görüntü benim çok hoşuma gitti. Gerçekten çok güzel. Tabii şömine de bir estetik katmış. Şöminenin üst tarafında böyle çok güzel bir ahşap kullanmışlar ki bu ahşabı da sadece verniklemişler. Öyle çok da bir işlemde uygulamadıkları için estetiği de güzel duruyor. Devam edelim. Bak her yeri çok güzel. Eşyaları göstermedik ama eşyalar burada en son bakacağımız şey. Çünkü evin gerçekten o kadar artısı var ki bakacağız birazdan, buraya çıkacağız. Kış bahçemiz var. Şimdi gelelim çamaşır odasına. Şimdi her evde bir çamaşır odası şart. Vestiyer alanı ve çamaşır odası böyle büyük arsa paylı evlerde genelde çok görüyoruz. Ama burada bambaşka bir çamaşır odası yapılmış. O kadar geniş bir çamaşır odası ki. Isıtıcı, alarm sistemi, artı buraya bir derin dondurucu yerleştirmişler. Çamaşır makinamız, tezgahımız, dolabımız. İstenirse hemen şuraya bir de ütü masası yerleştirebilirsiniz. Rahatlıkla da sığar. Evin içerisinde sonradan yapılma bir alan olmadığı için de tabii ki dışarıdan rutubet, nem alma olayı da burada tamamen kalkıyor. Devam edelim. Odalara geçelim. En son diğer odalara bakacağız. Sonra bahçeye ineriz tekrar, değil mi? Şimdi burada iki tane odamız var. Koridorun sonunda da bir tane odamız var. Ortada genel kullanım banyo lavabomuz var. Odaların bazılarının panjurlarını açtık. Bazılarının da panjurlarını açmadık ki akşam görüntüsü gibi de bir o loş aydınlatmayı görün istedim. Bu ilk odamız arkadaşlar. Çift kişilik bir yatağımız var. Burada güzel bir koltuğumuz var. Böyle üçlü bir koltuk yerleştirmişler. Dolaplar tamamen gömme yapılmış burada. Özel yapım dolaplarımız var. Kişisel eşyalar var. Bu yüzden açmıyoruz içini. Yine split klima, otel tipi klimalarımız bütün odalarda mevcut ki bu çok büyük bir avantaj. O klimanın kötü görüntüsünü görmüyorsunuz eğer gözünüze batıyorsa tabii. Gelelim banyo lavabo kısmına. Çok geniş bir banyo lavabomuz var. Ortak kullanım harika bir banyo lavabomuz var ve havalandırma da dışarıya verilmiş. Seramikler farklı seçilmiş ama çok da güzel duruyor. Yani birbiriyle zıt renkler aslında ve güzel duruyor. Vitra'nın gömme rezervuarı kullanılmış. Nevark'ın da muslukları kullanılmış. Güzel. Laminat da çok böyle güzel duruyor. Gerçekten laminat böyle ev genelde çok görmediğimiz için. Gelelim bir diğer odamıza. Buraya tek kişilik bir yatak yerleştirmişler. Buranın panjurunu açtık. Gayet tavan yüksekliği de ideal, güzel. Evde eşyaların olması da tabii ki büyük bir avantaj ve şu gömme dolaplar tam yerine yapılmış. O da çok hoş duruyor. Tabii bu sayede artı bir dolabın o payını Tamamen odanın içerisinde kullanmış oluyorsunuz. Eğer böyle bir gömme dolabınız varsa ya da yaptırabiliyorsanız bir alanda o 60 santimlik bir payı rahatlıkla geçiş alanı olarak kullanabiliyorsunuz. Gayet güzel bir oda. Devam edelim. Alt kattaki son odamızda sıra. Burası ebeveyn banyolu ana yatak odası. Yine buradan tabii ki panjur ve dış bahçe kısmı gözüküyor. Çok güzel bir oda arkadaşlar. Gerçekten harika bir oda. Yine gün ışığında spotlar yapılmış ve sadece burada çift kişilik bir yatağa ihtiyacımız vardı. Onu da zaten yerleştirmişler. Neden? Çünkü giyinme alanımız burada. Çok da güzel dolap yapmışlar buraya. Sadece belki küçük bir makyaj masası da buraya eklenilebilir istenirse. Böyle bir giyinme alanımız var. Güzel olmuş bak bu da. Yani burada zaten sadece eşyaları koyup alabileceğiniz bir mesafe var. Bu da gayet kullanışlı. İki kişi için de bence yeterli bir dolap sayısı. Eğer yetmez derseniz oda kısmına belki bir dolap daha eklenebilir. Ve bak şu geçişlerde de böyle çok büyük paylar yok yani. Öyle bir basamak falan atmıyorsunuz. O da çok önemli. Gelelim banyo lavaboya. Çok güzel bir banyo lavabo. Gerçekten güzel. Malzeme kalitesi de güzel. Kullanılan ürünler de güzel. Evin yaşı kaçtı bu arada? 5 yaşında. 5 yaşında bir villa geziyoruz arkadaşlar. 5 yaşında bir villa geziyoruz. Ve bence şu an sıfır yapılan villaların çoğundan çok daha güzel, çok daha kaliteli yapılmış. Şu salonu tekrar bir daha gösterelim. Sonrasında kış bahçemize ve yukarıdaki iki odamıza bakacağız. En sonunda bahçe kısmında videomuzu bitireceğiz. Gerçekten harika. Ben taşı seviyorum. Taş işçiliği bambaşka. Bunu yapan ustayı da bulmak başka arkadaşlar. Didim'de bulamazsınız mesela şu işlemi yapacak. Bahçe duvarı yaptırabilirsiniz ama bu işlemi yapacak ustayı Didim'de bulmanız biraz zor. Dışarıdan geliyor. Bu taşlar da dışarıdan geliyor bu arada. Bu bölgenin taşları değil. Şimdi burası kış bahçesi alanımız. Ama biz ilk önce şu odalara bir bakalım. İki tane odamız var yukarıda. Ayrı yapılmış tamamen. İster kullanırsınız, isterseniz kullanmazsınız. Tamamen bu size bağlı. Ya da sadece misafirleriniz için burayı değerlendirebilirsiniz. Bölgede yine ağaçlardan dolayı gözükmüyor ama çevremizde oturan komşularımız da mevcut. Yaz kış oturan insanlar da mevcut. O da büyük bir önem ki etrafta insanlar var. Şimdi burada da bir depo alanımız var. Evin aslında her yerinde depo alanı var. Yani saklama alanı olarak her yeri değerlendirebilirsiniz. Şimdi gelelim bu kata. Tamamen ayrı bir çelik kapıyla burayı kapatmışlar. Aslında ben olsam burada bir tane oda yapar, bir tane de salon mutfak yapardım. Çok daha güzel olabilirdi mesela. Güzel bir antremiz var arkadaşlar. Hemen girişin karşısında banyo lavabomuz mevcut.
Çatı eğimini de çok güzel vermişler. Yani kafanız değmiyor bir yere. Çatı eğiminin tam düştüğü yerde de zaten duvar devam ettiği için orayı da başka şekilde değerlendirebilirsiniz. Çimstone tezgahları yapılmış. Bazı yerlerde ahşap kullanılmış. Seramikler yine çok güzel. Hemen şurayı bir kapatalım. Birazdan aşağı ineceğiz tekrardan. Gelelim ilk odamıza. Bakın odanın o çatı kırımları çok güzel yapılmış ve cam da çok güzel yere konumlandırılmış ki böyle baktığınızda da karşıda tek katlı bir villa var ve orman görüyorsunuz. Rahatlıkla hareket edebiliyorsunuz. Kafanız bir yere değmiyor. Standart bir boydaysanız, biraz daha boyunuz yüksekse şu alanı, biraz daha dip alanı kullanamıyorsunuz. Ama bu alanda herhangi bir sorun da yaşamazsınız diye düşünüyorum. Hemen şu dolap kısmını gösterelim mi? Bak burada güzel bir de dolap yapılmış. İşte mesela buranın çatı bir tık daha yüksek olsaymış güzel olabilirmiş. Ama evin görüntüsünü bozduğu için bu şekilde yapmışlar. Gelelim diğer odamıza. Bu oda da yine aynı arkadaşlar diğeriyle. Tabi burada iki tane tekli yatak. Ortada bir tane böyle güzel bir koltuk yerleştirmişler. Ve buranın penceresi sanki bir tık daha büyük gibi geldi bana. Değil mi? Bir tık daha diğerinden büyük gibi geldi ya da ben öyle düşünüyorum. Ama güzel bir görüntü var. Bahçe, havuz harika gözüküyor. Yine dolap yapılmış bu kısma da. Gayet şık. Üst katımız da bu şekilde. Toplamda zaten alt katta 3 oda benim için yeterli. Ama burası da misafirler için ideal bir alan olmuş. Hemen şu kış bahçesinde de mutfak olması, buraya gelen misafirlerin evin içine girmeden, evin içini kullanmadan burada da en azından oturabilir ya da belki bir çay kahve demleyebilir kendine. Şimdi gelelim kış bahçesi kısmına. Benim çok hoşuma gitti. Üst taraf açılır kapanır. Onu başta söyleyelim. Zip perdeler var. Bunlar yine otomatik kumandayla aşağı indirip kaldırabiliyorsunuz. İsterseniz içerisindeki şu tülü değiştirebilirsiniz. Perdeyi değiştirebilirsiniz. Siyah da yapabilirsiniz bunu. Ama bu şekilde bence güneş için, güneş kırma konusunda gayet faydalı olmuş. Çok güzel vintage tarzı böyle ahşap bir dolabımız var. Üst taraftaki tezgahta yine gördüğünüz gibi gayet güzel bir tezgah. Artı burada elektrikli bir ocağa da sahipsiniz. Güzel bir masamız var ve buradan da havuz kısmına inebiliyorsunuz. Şöyle de bir havuzumuz var arkadaşlar. Havuz şu an kirli. Tabii kimse yaşamadığı ev için evin içerisinde temizlenmemiş bir havuz. Ama temizlendiğinde muhteşem olacaktır. Siz gelmeden biz onu da temizlettiririz. Çok güzel bir villa gezdik değil mi? Hoşuna gitti mi? Benim de çok hoşuma gitti. Eminim sizin de hoşunuza gitmiştir. Çok da lafı uzatmak istemiyorum. Güzel bir villa gezdik. 600 metrekare arsa içerisinde. Yaşam alanı oldukça güzel ve taş yapı olması da büyük bir Nasıl diyelim? Ruh katmış eve, değil mi? Bak bu kelimeyi 2-3 defadır kullanıyorum bu evin içerisinde ama şu taş benim çok hoşuma gidiyor. Evin bir kişiliği var arkadaşlar. Benim gözümde bu evin bir kişiliği var. Güzel bir ev gezdik. Çok da laf uzatmayalım. Sürçülisan ettiysek affedin. Salon, mutfağımız ve 3 odamız burada. 2 odamız yukarıda var. Çamaşır odamız var. Otomatik açılır kapanır giriş kapımız mevcut. Garajımız mevcut. Güzel bir bahçemiz var. Meyve ağaçlarıyla dolu bir bahçemiz var. Havuzumuz var. Depo alanlarımız var. Şöminemiz var derken konumda ormanın içerisinde, doğanın içerisinde. Ben böyle şehir hayatından sıkıldım. Biraz daha doğayla iç içe olayım ama aynı zamanda arabamla 10 dakikada her yere ulaşabileyim diyorsanız burası bence aradığınız yer. Aracınıza biniyorsunuz. 10 dakika içerisinde istediğiniz konuma ulaşabiliyorsunuz. Trafik de zaten bu bölgede yok. Ve Kuşadası 45 dakika, Bodrum 1 saat derken havaalanına da yakın olması büyük bir avantaj. Bölge güzel arkadaşlar. Ev de güzel. Sürçülisan ettiysek affedin. Kendinize çok iyi bakın. 17 milyon TL ile şu an bu taş villamız satışta.